Tarihin gördüğü en şeytani on kadın. Bu videomuzda dünya tarihindeki en cani, en psikopat, en canavar on kadının kimler olduğunu ve neler yaptığını sizlerle paylaşacağız. Bu tür videoların devam etmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Elizabeth Bathory. Macaristan asıllı seri katil. Bathory kendinden kanlı kontes olarak bahsettirmiştir. Kocası öldükten sonra büyücülükle uğraşmaya başlamıştır. At ve türevleri hayvanların kurban edildiği ayinlere katıldığı da söylenmektedir. kırk yaşına geldiğinde yaşlanıp güzelliğini kaybedeceği telaşına düşen kanlı kontes, bir gün hizmetkarı olan genç bir kızın saçlarını tararken canını acıtması üzerine ona bir tokat atmıştır. Genç kızın yüzünden düşen bir damla kan kontesin ellerine dökülmüştür. Kontes bu kanla kızın gençliğini ve güzelliğini aldığını zannetmiş ve uşağına emir vererek kızın bütün kanını bir küvete doldurtup kan banyosu yapmıştır. Sonrasındaysa iyice yoldan çıkan kontes altı yüz on iki bakire kızı kaçırtıp bu kızlara tepesinden asılı bir kafeste işkence çektirmiş, kafesten akan kanlarlaysa duş almıştır. Yaptıkları anlaşılan Bathory hücreye kapatılmış, bin altı yüz on dört yılındaysa hücresinde ölü olarak bulunmuştur. Şizofreni hastasıdır. Aynı zamanda Bram Stoker'ın Dracula isimli romanının üçüncü Vlad'dan sonraki en büyük esin kaynaklarından birisidir. Catherine Knight. bin dokuz yüz elli altı doğumlu Knight, Avustralya tarihine ömür boyu hapse mahkum edilen ilk kadın olarak geçmiştir. Eski kocalarını ve çocuklarına önce işkence edip ardından bıçaklamak suretiyle öldürmüştür. Hatta öldürdüğü kişilerin bazılarının organlarını pişirerek yemiştir. Irma Grese. İkinci Dünya Savaşı sırasında toplama kamplarında yaklaşık otuz bin kadın çalışanın sorumlusuydu. Irma Grese küçükken annesini intihar etmesinden dolayı kaybetmiştir. Okuduğu okulunu bırakmış ve hemşire olmak istemiş fakat olamamıştır. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi toplama kamplarına gardiyan olarak çalışmak için gitmiştir. Savaştan sonra Almanya yenilmiş, Grese ve bir avuç S S subayı kaçmak yerine kampta kalmayı tercih etmişlerdir.
Toplama kamplarında işkence, zevk için öldürme, aç köpekleri insanlara saldırtma gibi suçlamalarla yargılanmakla beraber binlerce insanın gaz odalarına gitmesinden sorumlu tutulmuştur. Mahkemedeki yargılanma sırasında kampın komutanı Joseph Kramer'dan sonra en çok ilgiyi Grese çekmiştir. İşlediği suçlardan dolayı idama mahkum olmuş, celladın yanlış hesaplamasından dolayı idam sehpasından düştüğü anda boynu kırılmamış, üç dakika boyunca yavaş yavaş boğularak ölmüştür. Elsa Koch. Siyasi suçlu hapishanelerinin komutanı Karl Otto Koch'un eşi. Buchenwald toplama kampında mahkumlara karşı sadist davranışları ve acımasızlığından dolayı Buchenwald cadısı olarak ünlenmiştir. Dövmeli vücutlara düşkünlüğüyle tanınan Elsa Koch, öldürttüğü esirlerin derilerindeki dövmeleri kesip çanta, eldiven, gece lambası, hatta işlemeli iç çamaşırı yapmıştır. Sachsenhausen toplama kampında gardiyan ve sekreter olarak çalışmıştır. elli bin cinayetten sorumlu olduğu gerekçesiyle ömür boyu hapis cezası verilmiştir. Eylül bin dokuz yüz altmış yedide hücresinde demir parmaklığa bağladığı çarşafla kendini asarak intihar etmiştir. Mary Ann Cotton. bin sekiz yüz otuz iki bin sekiz yüz yetmiş üç yılları arasında yaşayan Mary Ann Cotton, para için öldüren bir başka A B D'li seri katildir. yirmi yaşında evlendiği William Mowbray ile başladığı cinayet kariyeri, ailenin diğer üyeleri ve kendi çocuklarıyla devam etti. Cotton genellikle zehirleyerek öldürmeyi tercih ediyordu. Belle Gunness. yirminci yüzyılın başında Indiana'da bir çiftlikte yaşayan ve üçü kendi çocuğu on dört kişinin ölümünden sorumlu kadın seri katildir. Amerika'ya esasen Norveç'ten gelen bir göçmen olup üç çocuğu dışındaki kurbanlarını para için öldürmüştür. Gunness şöyle bir sistem geliştirmiştir. İlk önce gazeteye yalnızlık çeken Norveçli bir göçmen olduğunu ve evlenmek için tercihen Norveçli bir koca adayı aradığına dair bir ilan verir ve daha sonra parasıyla beraber gelen ilk Norveçli ile evlenir. Fazla şüphe çekmemek için bir müddet geçmesini bekleyen Gunness, zamanı geldiğine kanaat getirdiğinde şanssız ve olan biten hakkında hiçbir fikri olmayan kocasını büyükbaş hayvanlarda kullanılan bir parazit ilacıyla zehirler, daha sonra da ahırda bir yere gömer. Sonunda merhum eşlerin paraları kendine kalır. Son eşini ve çocuklarını da öldürdükten sonra çiftlikte bir yangın çıkar.
Yangından sonra yapılan araştırmada üç çocuk, bir adam ve bir kadın olduğu sanılan kişinin yanı sıra ahırın altında gömülü bir torbadan çıkan on bir erkeğin daha kalıntıları bulunur. İşin ilginç yanı ise sadece ve sadece kadın olduğu sanılan kişinin kafatası eksiktir ve bulunamamıştır. Zaten halk arasında yaygın kanı, yeterince para biriktirdiğine ve kocalarının teker teker ölmesi nedeniyle fazlasıyla şüphe çektiğine inanan Belle Gunness'ın çiftliği ateşe verip paralarıyla birlikte ortadan kaybolduğudur. Beverly Gail Elliott. Ölüm meleği lakaplı Beverly Gail Elliott, bin dokuz yüz doksan bir yılında pediatri hemşiresi olarak çalıştığı çocuk yurdundaki dört çocuğu öldürmekten, beşini de yaralamaktan tutuklanmıştır. Kullandığı cinayet yöntemi çocuğa insülin veya potasyum enjekte ederek kalp krizi geçirmesine neden olmaktı. Bu maddeleri bulamadığında da çocuğu boğuyordu. Elliott, mahkemeye çıkmadan önce elli sekiz günlük bir sürede çoğu iki yaşında olan on üç çocuğa saldırdı ve dördünü öldürmeyi başardı. Cinayetleri neden işlediği hiçbir zaman açıklığa kavuşmadı. Bir teoriye göre Munchausen by proxy, yani anne çocuğuna insülin yaparak sürekli hasta bir halde yaşatır sendromundan muzdaripti. Bu tartışmalı kişilik bozukluğunda kişi ilgi çekmek için sorumluluğu ve bakımı kendine ait kişilere fiziksel zarar verme ihtiyacı duyuyordu. Bu hasta kadın iki bin otuz ikiye kadar bir hastanede tutuklu olarak kalacak. Bir süre içinde toplum için tehlike oluşturacak bir davranışta bulunmazsa altmış dört yaşında iyi halden serbest bırakılacak. Kastilya Kraliçesi Isabella. bin dört yüz elli bir yılında doğmuş, bin beş yüz dört yılında ölmüştür. İspanya Kraliçesi birinci Isabella, Kristof Kolomb'un hamisi olarak da biliniyor. Onun talebi üzerine İspanyol Engizisyonu'nda din temelli temizlik politikası başlatılmıştı. otuz bir Mart bin dört yüz doksan ikide Yahudilerin ve Müslümanların sınır dışı edilmesini öngören Elhamra Kararnamesi yürürlüğe girdi. Yaklaşık iki yüz bin kişi İspanya'dan kovuldu. Kalanlar da din değiştirmeye zorlandı fakat büyük bir bölümü Isabella'nın emriyle Engizisyon tarafından idam edildi. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Papa altıncı Paul, birinci Isabella'nın kutsanmasını talep etti ve Isabella'nın azize ilan edilmesini sağladı. Terör örgütü El-Kaide'nin lideri Usama Bin Laden ise İspanya'da yapılan bir saldırıdan sonra Kraliçe Isabella'nın İspanya'daki Müslümanları öldürüşünü ve sürgüne göndermesini unutmadıklarını ve bunun intikamını alacaklarını söylemişti. Satrançta vezir olarak bilinen taşın İngilizce adı olan Queen de Isabella'yı simgeliyor.
Myra Hindley. Çalı katilleri olarak anılan Myra Hindley ve sevgilisi Ian Brady, İngiltere'nin en çok nefret edilen çifti. Myra normal bir çocukluk geçirmişti ve kendini seven ve üzerine titreyen bir ailesi vardı. on yedi yaşında okulu bırakıp dans derslerine başladı. İşte bu yıllarda içindeki canavar ruhu ortaya çıkaran Ian Brady ile tanıştı ve birlikte yaşamaya başladılar. Ian, Myra'yı Hitler tayfasından Rudolf Hess'in anısına Hessi diye çağırıyordu. Komşuları çiftin Alman marşlarını ve Hitler'in nutuklarını dinlediğini söylüyordu. Ian ve Myra silah talimi yapıyor, birbirlerinin çıplak fotoğraflarını çekiyor ve ufak hırsızlıklar yapıyordu. Büyük bir banka soygunu yapma planları zamanla mükemmel bir cinayet işleme arzusuna dönmüştü. İlk kurbanları bin dokuz yüz altmış üç yılında öldürdükleri Pauline Reade oldu. Bundan sonra sayısı tam olarak bilinmeyen cinayetleri devam etti. Kurbanlarını genellikle Manchester'daki Saddleworth Moor bölgesindeki çalılıkların bulunduğu alana gömüyorlardı. Myra bir süre sonra tutuklandı ve valizindeki teyip kayıtları cinayet kanıtı olarak kabul edildi. on yaşındaki Lesley Ann Downey'i kaçırıp tecavüz eden, sonra pornografik pozlar vermeye zorlayan ve ardından işkence ederek öldüren cani ikili her şeyi kasede almıştı. Küçük çocuğun çığlıkları ve yakarışları mahkeme üyelerini bile gözyaşlarına boğmuştu. Fakat ikili konuşmadı ve kurbanlarından birçoğunun cesedi bulunamadı. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Myra kayıp olduğu sanılan on altı yaşındaki Pauline Reade ve on iki yaşındaki Kate Bennett'i de öldürdüklerini itiraf etti ve polislere cesetlerin bulunması için yardım önerdi. Pauline'nin vücudundan kalanlarsa bulundu. Kate Bennett'in cesedi ise kayıptı. otuz altı yıl cezaevinde yattıktan sonra iki bin iki yılında altmış yaşındayken ölen Myra, İngiltere'de hala nefretle anılıyor. Öyle ki Myra adı bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri neredeyse hiç kullanılmıyor. Kraliçe Mary. sekizinci Henry'nin ilk çocuğu, Tudor Hanedanı'nın Jane Grey'den sonra ve birinci Elizabeth'ten önce gelen hükümdarı olan Mary, İngiltere'nin dinini kısa bir süreliğine Roma Katolikliğine geri döndürmesiyle ve idam kararlarıyla hatırlanıyor. Tarihe Mary'nin zulmü olarak geçen dönemde çok sayıda Protestan lider idam edilmişti. Bu nedenle ismi Bloody Mary Yani Kanlı Mary olarak da biliniyor. Bu dönemde ülkenin ileri gelenlerinden sekiz yüz kadar zengin Protestan sürgüne gitmeyi tercih edip ülkeyi terk etmişti. bin beş yüz elli üç yılında otuz yedi yaşındayken tahta geçen birinci Mary, beş yıl hüküm sürdükten sonra bin beş yüz elli sekiz yılında kanserden öldü. Ölümünden sonra tahta geçen birinci Elizabeth de İngiltere yeniden Protestanlığa dönüş yaptı. Sizce tarihin gördüğü en şeytani kadın hangisiydi? Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.